Herkese iyi günler. altı Temmuz iki bin yirmi dört günlerden cumartesi. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirmeyi unutmayın diyerek hemen şöyle haftalık olarak haftayı nasıl kapattığımızı birazcık anlamak için Dow Jones'tan başlıyorum. Dow Jones haftayı güzel bir mumla yükselişte kapattı. Biliyorsunuz yaklaşık bir buçuk ay önce bir düzeltmeye girmişti. Düzeltmesini bitirdi. Fibonacci iki yüz otuz altıdan tepki almıştı. üç haftadır da yükselişte. S and P'ye baktığımızda S and P minör bir kalan kanalda trend çizgisi üzerinde yükselmesine devam ediyor ki iki ayı geçken bir süredir, e, sert bir şekilde yükseliş halen devam ediyor. Bu haftada yeni bir A T H'la haftasını kapattı. Nasdaq'a bakıyoruz. Aynı benzer bir yapıda onda var. Uzun sürede gelen trendi. Ayrıca bir tane de minör kanalı. Bu kanalın içerisinde iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane mum attı. Buradan da anlayacağımız üzere üç aydır yaklaşık olarak da, e, Nasdaq endeksi çok güzel bir şekilde yükselmesine devam ediyor. Harika bir haftalık mum daha attı. Yeni A T H'la birlikte haftasını kapattı. D X Y'ye baktığımızda ise yaklaşık olarak dört beş tane yeşil yükselen haftalık mumdan sonra geçtiğimiz hafta bir kararsızlık mumu ve bu hafta son iki hatta üç haftayı insight eden bir düşüş mumuyla kapattı piyasayı. Evet, bu güzel verilerle birlikte veya, e, Amerika için gelen güzel verileri uzun zamandır takip ediyoruz. Adamlar bunun hakkını verdiler. Piyasaları yükseldi ve sıra bize geldiğinde ise haftalık olarak biz aşağı doğru düşmeye devam ediyoruz. Ama bizi şimdi haftalık değerlendirmeyeceğiz. O işimiz yarına kalacak. Ee, öncelikli olarak dört saatlik grafiği alıyorum Bitcoin'e. Şöyle bir ekranımıza çekiyorum. Evet, Bitcoin, e, Haziran'ın başından beri bir aydır düşen bir kanal içerisinde hareketlerine devam etti. İki gün önce zirveyi aştık, aşıyoruz, kanalımızı kırıyoruz derken aşağı sert bir düzeltmeyle yaklaşık olarak gördüğünüz gibi elli üç bin iki yüzlere kadar bir iğne attık. Buradan ufak bir tepki dün itibariyle, dün sabah itibariyle, sonrasında gecemiz yataya geçti. Ya, yani dün öğleden sonradan itibaren yatay bir şekilde hareketimize devam ediyoruz. İnşallah bu aşağıya tekrardan yeni bir yoklama yapma ihtiyacı olmaz. Buradan girdiğimiz kanalın içinden tekrar üst banda doğru bir hareket, belki ikili dip yaptık, bir V formasyonu oluştururuz diyeceğiz.
Ee, onun dışında şimdilik söyleyecek bir şeyimiz var mı? Yok. Ee, sabah ilk gün kapanışından sonra piyasa bir tık daha pozitifti. Fakat ufaktan bir geri çekilme geldi Ethereum'da bazlı olarak. Altlar tekrardan e, bu kazanımlarını ufak ufak kaybettiler. Sabah ilk yani gün başında daha bir pozitiftik. Tekrardan umarız öyle bir moda döneriz. Daha zamanımız çok. Ethereum'a baktığımızda ise Ethereum'da Bitcoin gibi bir kanal içerisinde düşmesine devam ediyordu. E, iki gün önce o da kanalını kırdı. Artık buradan tekrardan yükseldik diyelim. Haftalık ve kanalın içerisinde şu anda tutunmaya gayret ediyor. Umarız Ethereum'da kendisini toparlar, yukarıya doğru hareketlerine devam eder diyeceğim. Aşağı doğru şöyle gelip hemen Ethereum Bitcoin paritemize bakacağız. Ethereum Bitcoin paritesinde de biliyorsunuz uzun zamandır buradaki büyük zaman diliminde gelen kanalı kırmak için uğraşıyorduk. Maalesef o da iki gün önce e, bu düşüşten kaynaklı olarak e, Bitcoin'den daha fazla düştükleri için paritemiz de ekstrem aşağı indi. E, kendisini toparlanıp Bitcoin bazlı olarak sonrasında buradan kırmasını bekleyeceğiz ki e, burada asıl hedefimiz biliyorsunuz altmış dörtler diyorum. altmış dörtlere geldiğimizde daha bir altcoin'ler için pozitiflik göreceğiz. E, izleyip takip ediyoruz. Genel itibariyle şöyle baktığımızda da <coughs> pardon, altcoin'lerde yani evet yeşiliz ama o sabahki yeşilliğimiz, o biraz daha pozitifliğimiz ufaktan geçti. İlerleyen saatlerde umarız toparlarız. An itibariyle total sıfır nokta otuzlarda artıda, o da e, ince bir sarkmadan sonra buradaki akümülasyon alanımızdan almış olduğu tepkiyle kendisini toparladı. Yani çok ara bir noktadayız. Buradaki seviyeleri aşıp yukarıdaki iki yüz kırk iki seviyesinin üstüne atmamız gerekiyor. Bu ara bölgede olmamız biraz tedirginlik yaratıyor. Hani aşağıya mı gitsem yukarı mı gitsem seçimini yapması lazım. Total ikiye baktığımızda işte Total iki de aynı durumda. Ha, iki tane haftalığın arasında ara bir bölgede duruyoruz. Hani bir, bir tık pozitiflik gelmesi lazım. Bakalım hafta sonu bunu yapabilecekler mi? Hepsinden iyi olan da Total üçümüz. İki gündür e, Total üçe ekstrem bir e, fiyat e, veya işte ne diyelim para girişimiz var. E, Bitcoin'den vesaireden çıkan paralar ağırlıklı Total ikiye girdi. E, şu düşeni retest etti mi diye baktım da değilmiş. E, haftalığın tam üzerinde. Onun da beklentimiz tekrardan altı yüzlerin üstüne atması, bu beş yüz elli rakamlarından kurtulmasını diliyoruz diyeceğim. Ve e, yan taraftan ilk başta likidasyon haritamızı açacağım. Likidasyon haritamızda artık bu yataylıktan kaynaklı olarak üstümüzde ve altımızda yeni açılan bir sürü likidasyonumuz var. Bu likidasyonları market maker'ımız biliyorsunuz e, biraz fazla iştahlı, biraz fazla ne diyelim e, açgözlü, hiçbir şey bırakmıyor. Üst alt mutlaka bunları yokluyor, bunlara gidip geliyor. Eğer ki bu hareketleri yapacak olursa yani gördüğünüz gibi elli dörtlere kadar, hatta şunu üç günlük yapalım. E, son üç günümüzdeki oluşanların hepsini görelim. E, net olarak elli dörtlere kadar, üstte de elli sekizlere kadar ki üst taraf biraz daha böyle tatlı duruyor. Hazır hafta sonu piyasa zayıf. İstediği gibi çat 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 şöyle yukarıya doğru da gidebilir. Aşağıya doğru da gidebilir. Lütfen kimse bunu göz ardı etmesinler. Likidasyonlarımız üst ve altta da iki tarafta da fazlasıyla mevcut. Dün akşam canlı yayında biliyorsunuz güncellenmemişlerdi. Şöyle E T F'lerimize bakalım. Yine pozitif bir e, gün kapattık. Grayscale beş yüz sattı. Yaklaşık beş yüz üstünde, yani Fidelity'nin ekstrem alışıyla iki tane Bitcoin net almışlar. E, pozitif bir şekilde kapattık. E, alımlar devam ediyor. Yükselme devam ediyor. on iki saatlik spot grafikten baktığımızda ise dün dönüş mumumuz güzel. Arkasından gece kapanışımıza kadar olan ikinci mumumuz güzel. Bugünkü mum evet alttan <laughs> temasımız gördüğünüz gibi e, Fibonacci seviyemize oradan tekrar tepkiyle bahsettiğimiz kanalın üstüne attı. Devamının gelmesini bekliyoruz. Artık yani yukarıya doğru hareketlerin gelmesini bekliyoruz. Umarız o hareketleri yapar. Eğer ki dönüş olacak olursa tekrardan söylüyorum. sıfır altı yüz on sekiz Fibonacci'miz burada elli bir bin dokuz yüz altmış dört. Bir alttaki desteğimiz kırk dokuz binlerde. Yukarıya doğru gideceğimiz pozisyonda ise önümüzdeki ara desteğimiz, direncimiz elli sekiz bin üç yüz elli yedi. Fibonacci'miz de yaklaşık olarak altmış bin altmış dörtteki üstünde bir tane de haftalık kapanış seviyeleri var. Ve son olarak da buradan bakacağımız yer balinalarımız. Dün balinalarımızı doksan sekize kadar gördük. Ardından iki puanlık bir satışın olmadığını biliyoruz. Bu esnada burası yirmi yediye kadar da çıkmıştı. Buradan bir iki puanlık artık bir yerlere transfer ettiler ama ya çok ufak parçalara böldüler ya da arada belki bir, bir puanı satmış olabilirler mi? Yani dört bin Bitcoin'lik bir satış gerçekleşmedi. doksan sekiz seviyesini gördüğüm rakamdan itibaren aklımızın ucunda olsun. Biz doksan sekizleri de gördüğümüzü unutmayalım. Ee, onun dışında söylemediğimiz, değinmediğimiz bir yerimiz kalmadı herhalde. Tekrardan izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Gece Saturday Night Show'da görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, iyi günler.